Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda daha önceki çekmiş olduğum videolarımda bahsetmiş olduğum bir narsist karşısında baş etmekle ilgili zorluk yaşadığın ve sıkıntı hissetmene neden olan boyun eğicilik şemasının değişim ipuçları ile ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. Daha önce yaşantısal bir teknikle boyun eğmemize neden olan geçmişteki örüntümüzü anlayabilmemizi kolaylaştıracak ve bununla bu içimizdeki korkan parçayı daha yakından tanıyabilmemizi sağlayacak bir video paylaşmıştım. Umarım bu videoyu izlemiş ve uygulamayı da gerçekleştirmişsinizdir. Şu anda burada da bu videomda da mevcut güncel durumda, yani tartışma esnasında bedensel hissiyatlarınızı kontrol altına almak, kendi haklarınızı, ihtiyaçlarınızı ifade ederken daha sakin bir duruş sergileyebilmek için yapabileceğiniz yöntemler hakkında size bilgi vermek istiyorum. Özellikle bir narsist karşısında, yani baskılayıcı, her noktada kendisini haklı gösteren bir birey karşısında kendinizi rahat bir şekilde ifade etmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Kendi duygularınızı, düşüncelerinizi, ihtiyaçlarınızı, var olan durumla ilgili kendinizi açıklamayı çok rahat bir şekilde kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Burada sizi zorlayan şema alanının boyun eğicilik şeması olduğundan daha önce bahsetmiştik. Boyun eğicilik şemasında tartışmanın çıkmasından ve tartışmayı yönetemiyor olmakla ilgili ciddi bir korku içerisinde oluruz. Yani bir tartışmaya girdiğimiz zaman bedenimiz çok fazla tepki verebilir. Özellikle hayır demek istediğimizde ya da böyle e, sert, e, yüksek bir ses tonu duyduğumuzda direkt vücudumuz savunma pozisyonuna girer. Yani donma mekanizması devreye girmeye devam eder. Orada kendimizle ilgili, ihtiyacımızla ilgili, yaşadığımız durumla ilgili kendimizi açıklayabilme fırsatına sahip olmayabiliriz. Yani bilincimizin mantık dışı tamamen devre dışı kalarak vücudumuz, sistemimiz donma tepkisi içerisine girer. Ne diyeceğimizi bilemeyebiliriz. Dilimiz, damağımız kuruyabilir, dilimiz sürçebilir, akıcı bir şekilde konuşamayabilirsiniz. Özellikle burada boyun eğicilik şemasıyla birlikte gelen korku hissiyatı zihnimizin mantıksal tarafının devre dışı kalmasına neden olur.
Özellikle dediğim gibi yüksek bir ses tonuyla bir narsist sizle konuşmaya başladığında bağırarak, çağırarak böyle, böyle bir ortamın içerisinde kaldığınızda ciddi anlamda bedeniniz reaksiyonlar gösterir. Donma mekanizmasıyla birlikte herhangi bir tepki veremeyerek orada kilitlenip kalabilir. İşte tam olarak burada boyun eğicilik şemasına teslim olur ve sorun daha çok büyümemesi adına ya da o saldırgan kişinin kendi üzerimize daha fazla gelmemesi adına orada yapacağımız şey, yaptığımız şey vücudumuzun doğal kendini koruma mekanizması olan donma tepkisiyle bu durumu üstesinden gelmeye çalışır. Yani şöyle düşünün, ilkel yaşamda olduğumuzu varsayalım. Vahşi saldırgan bir hayvan karşımıza çıktığı anda orada hayatta kalabilmek için üç tane baş etme mekanizmasını kullanırız. Ya elimizde eğer savaş aletleri ya da böyle çok güçlü bir şeyimiz varsa, kalabalıksak o vahşi hayvana karşı saldırma girişimi içerisinde bulunabiliriz. Fakat savaş aletleri yoksa ya da bu kadar çok kalabalık bir durumda değilsek orada yapacağımız şey kaçmak olur. Yani o tehlikeyle baş etmekte zorluk yaşarız ve anında oradan uzaklaşmak isteriz. Vücudumuz sempatik sistem devreye girer ve bacaklarımız ciddi anlamda kan pompalayarak hızlı bir şekilde orada kollarımızla aynı şekilde kaçmaya çalışırız. Bunun için bir enerji açığa çıkartırız. Son olaraksa eğer kaçabileceğimiz ya da savaşabileceğimiz bir durum söz konusu değilse vücudumuz orada donma tepkisi içerisinde kalır. Yani hareketsiz bir şekilde kilitlenir kalırız. Vücudumuz neden bunu yapıyor? Çünkü saldırganın saldırma eğiliminin azaltmasını sağlıyor bu donma tepkimiz. Yani şöyle düşünün, bir fareyi kedinin yakaladığını düşünün. Eğer fare kedinin ağzında hala yaşıyorsa ve orada hareket etmeye çalışırsa fare için ölüm kaçınılmaz olur. O yüzden farenin orada hayatta kalabilmesi için donması gerekir. Yani hareketsiz kalması gerekir. Ya da bir aslan sizi pençelerinin altına aldıysa, yakalandıysanız orada kaçmaya çalışırsanız eğer aslan size daha çok saldırır. Daha çok dişini geçirir ve ölüm bu anda kaçınılmaz olur. Orada sistemimizin öğrenmiş olduğu çok harika bir başa çıkma mekanizması var. Sistemi kapatmak, yani donup kalmak, tepkisiz kalmak, hiçbir tepki veremiyor olmak. Bunu yaptığımızda saldırgan bize saldırma ihtimalini en aza indirmiş oluruz. Yani bu doğa yasalarında da bu şekilde, diğer memeli canlılarda da bu şekilde işler. E tabii ilkel yaşamda olmadığımız için Burada narsistin bize karşı böyle zorbaca, baskılayıcı, yüksek ses tonuyla üzerimize geldiğinde vücudumuz o esnada savaşabilme durumumuz yoksa, yani ona karşılık verebilecek gücü hissetmiyorsak kendimizde ya da kaçabileceğimiz farklı bir alan yoksa orada vücudumuzun yaptığı şey kendisini kapatmak oluyor. Yani donmaya geçiyor ki e, narsistik yapı bizi daha çok zarara sokmasın diye bu şekilde algılıyor. Çünkü cevap verirseniz belki daha çok sizin üstünüze gelecek. Daha fazla tartışmayı büyütecek. Daha çok size acı yaşatma ihtimali olacak. O yüzden bunlardan korktuğunuz için ve arka planda tabii bu korkan parçanız daha önceki yaşam deneyimlerinde de böyle bir yaşam örüntüsüne sahipse otomatikmen donmaya yatkın bir mekanizmayla o sorunun üstesinden gelmeye çalışacak. Yani geçmişte neler olmuş olabilir? Baskılandığınız, yok sayıldığınız, ihtiyaçlarınızın yok sayıldığı, bir birey olarak görülmediğiniz bir ortamda, şiddetin olduğu, çok böyle duyguların yok sayıldığı, hakaretlerin olduğu bir ortamda yetiştirildiyseniz eğer, şiddete maruz kaldıysanız özellikle, böyle tartışmaya girmekten, kendi ihtiyaçlarımızı ifade etmekle ilgili içimizde ciddi bir korku hisseden küçük parçamız vardır. Yani küçük çocuk, incinen çocuk modumuz vardır. İşte bu modumuz yine narsistin bu tarz tepkileri karşısında direkt devreye çıkıverir. Yani gün yüzüne geliverir. Ve sanki beş altı yaşlarında karşısında kocaman çok güçlü bir birey varmış gibi donma tepkisiyle karşılık veremez hale gelebilir. Burada yapacağınız şey aslında bu yapıyı öncelikle anlamak. Yani bu korkan tarafım benim şu anki yetişkin halim mi yoksa içimdeki o küçük çocuk parçam mı? İşte baskılanmış, yok sayılmış, şiddete maruz kalmış o çocuk tarafım mı korkuyor? Yani bir yetişkin olarak narsistin baskılayıcı tavırları karşısında ona karşılık verebilecek durumda mıyım, değil miyim? Yani bunu düşünün. Muhtemelen arka plandaki bu küçük çocuk tarafınız devreye girer ve ne yapacağını bilemez, tepki veremez hale gelir. Daha çok büyümesi, tartışmanın daha çok alevlenmesi onu ciddi bir şekilde korkutur. Zarar görmekten, hatta şiddete maruz kalmakla ilgili zihninin arka planında ciddi bir korku hisseder. O yüzden sorun çıkmasın, sıkıntı büyümesin, daha büyük bir zarar görmeyeyim gibi düşünerek tamam senin dediğin neyse o olsun Gibi boyun eğmeye devam ediverir. Boyun eğdikçe narsistin bu baskılayıcı tavırları da devam eder. Yani bir kısır döngü gibidir aslında. İçinizdeki o korkan çocuk boyun eğer, narsist daha çok sizi baskılamaya devam eder. Ve bu baskıladıkça burada narsistik yapı bir şey öğrenir. Ben bağırıp çağırdığımda bu bana boyun eğiyor. Yani o yüzden bu şekilde ihtiyaçlarımı çok daha fazla ön plana koyarak bağırıp çağırayım ve istediğimi bir şekilde nasıl olsa alırım gibi bir düşünceyle hareket etmesine ortam hazırlar. İşte tam olarak burada böyle bir yapınızın olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Bu korkan parçanızın olduğunu ve bu korkan parçanızın, çocuk tarafınızın size ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Yani yetişkin halinize sorun çözebilen, sağlıklı düşünebilen, kendi iletişiminde sınırlar koyabilen, böyle bir tarafınızın varlığını hissetmeye ihtiyacı var. Eğer bu varlığınızı ona hissettiremediğinizde sürekli olarak bu çocuk parçanız her tartışmaya girdiğinde, her böyle tatsızlık çıktığı anda bildiği şeyi yapmaya devam edecek. Yani o da ne? Boyun eğmek. Sorun çıkmaması için, sıkıntının daha çok büyümemesi için, daha çok zor durumda kalmaması için ve bununla başa çıkamayacağını da düşündüğü için boyun eğerek bu sorunu çözmeye çalışır. Ama e, burada başka alternatif seçeneklere de olduğunu mutlaka e, bu çocuğa hissettirmemiz gerekiyor. Yani narsistle baş etmek, o sorun çıkmasın diye sus, tepkisiz kalmak aslında belki anlık bir rahatlama sağlıyor. Fakat uzun dönemde size ciddi bir zarar veriyor. Çünkü narsist bu yapıyı sürekli bu şekilde kullanıyor. Ve siz de boyun eğdikçe daha çok ezilmeye devam ediyorsunuz. Daha çok yıpranmaya devam ediyorsunuz. O yüzden burada yapacağımız şey bir çocuğun ihtiyaçlarını anlamak. İki, çocuğun duygularını ve ihtiyaçlarını nasıl ifade etmesi gerektiğini öğretmek. Yani narsistin yaptığı gibi onu aşağılayarak ya da rencide ederek ya da böyle yüksek ses tonu kullanarak onunla savaşmaya girmek muhtemelen sizi kaybettirir. Yani böyle bir tavırla bir narsistle baş etmeye çalıştığınızda bunun üstüne çıkamazsınız. Yani narsiste bir karşılık gösteremezsiniz. Çünkü o her konuda zaten bu noktada haklı çıkmayı bildiği için sizi bir şekilde manipüle eder, bastırır. Burada yapacağınız şey kendi ihtiyaçlarınızla ve duygularınızla ilgili ifade edip sınırları net bir şekilde çiziyor olmanız. İşte ben psikoterapi seansındayken bir narsist yapıda olan bir birey benden daha çok fazla Yani şöyle bir şey söyleyebilir. İşte siz bir tezgah kurmuşsunuz, bir sürü para alıyorsunuz, insanları dolandırıyorsunuz falan. Böyle bir tepki gösterdiğinde benim orada boyun eğmemem gerekiyor. Vereceğim şey, tepki şu olabilir. Yani, yani sizi tam olarak ne canınızı sıktı anlayamadım ama bu söylediğiniz şey çok sıkıcı bir durum. Yani rahatsız edici bir durum. Beni dolandırıcı yerine koyuyorsunuz gibi geldi bana. Ee, yani buradaki hissiyatınızla ilgili konuşabilir misiniz? Yani burada tam olarak sizin canınızı sıkan şey ne? Diyerek e, yani bu söylediğinin yanlış olduğunu ona ifade etmemiz gerekiyor. Ve bunu kabul edemeyeceğimizi ve bunu söylemenin e, bizi rahatsız ettiğini e, ve bu rahatsızlıktan dolayı eğer işte bu tarz konuşmalara devam ederse görüşmeye devam edemeyeceğimden bahsedebilirim. Yani eğer böyle bu tarz konuşmaya devam ederseniz, işte sordum ona, dedim ki ya tam olarak ne senin canını sıkıyor? İşte siz hep böylesiniz zaten, böyle insanları dolandırıyorsunuz falan gibi. Hani bu böyle saldırmaya devam ederse ya işte beyefendi, hanımefendi, ya bu, bu şekilde konuşmalarınızı gerçekten çok ağır benim için. Bunları kaldırabilmek çok zor. Ee, ve bana zarar veriyor açıkçası. Ee, böyle konuşmaya devam ederseniz e, yani görüşmeye devam edemeyeceğim. Bu, bunu bilin, olur mu? Dediğimde e, orada çıkabilir. Yani narsist e, kapıyı çarpıp gidebilir. Hiç önemli değil. E, işte orada e, boyun eğicilik şemamız olduğunda bu şekilde bir tepki vermiyoruz. Yani işte çok affedersiniz, özür dilerim. E, yani tam olarak e, çok mu para aldım sizden? Ya kusura bakmayın gibi e, tepkiler verdiğimiz zaman e, narsist bunu kullanmaya devam eder. Yani seans ücretini vermez, e, buna saygı göstermez, e, seansa katılımı ile ilgili çaba sarf etmez. O yüzden sizin e, kurallarınız, sınırlarınız net olması gerekiyor arkadaşlar. Yani siz bir evet deyip bir hayır diyorsanız e, ve böyle bir belirsizlik varsa, atıyorum narsist size küfretti. Yani bu küfür sonrasında ona karşı net bir şekilde bundan rahatsız olduğunuzu ve eğer tekrar bu küfüre devam ederse, hani bu tarz küfürler etmeye devam ederse o ortamdan ayrılacağınızı mutlaka belirtin ve bunu da uygulayın. Yani narsist size geldiği, küfrettiği zaman ya da yüksek bir ses tonuyla size bağırıp çağırmaya başladığında orada net bir şekilde bundan çok rahatsızlık duyduğunuzu, çok fazla kendinizi kötü hissettiğinizi ya da e, tuhaf geldiğini, e, o yüzden bu şekilde yüksek ses tonu kullanıldığında e, odadan ya da konuştuğunuz ortamdan e, çıkıp gidebileceğinizi ona söyleyin. Çünkü bunu kabul etmek zorunda değilsiniz ve narsistik yapı Yani sizin oradaki hissiyatınızı çok anlamaz. Sen ne hissediyorsun, ne e, oradaki duygun ne? Yani bunu çok düşünme becerileri yoktur narsistik yapıda. O yüzden bunu narsiste sizin öğretmeniz gerekiyor. Tam olarak e, neye canınızın sıkıldığını, neyle ilgili hissiyatınızın olduğunu e, bunu anlatmanız gerekiyor. E, boyun eğicilik şeması bunu engelliyor işte. Yani kendinizi anlatmanızı, ifade etmenizin önünde bir engel oluşuyor. Belki de şundan korkuyorsunuz. Eğer ben işte sınır koyarsam benim daha çok üstüme gelir. Daha çok bana, bas, bana baskı yapar gibi. Ya orada birçok alternatifiniz var. İşte uzaklaşmak gibi, gerekiyorsa kolluk kuvvetlerine gitmek gibi. Yani gerekiyorsa adli durumlara yansıtmak gibi. Ee, ya da işte size destek olabilecek sosyal çevreden yardım almak gibi. Yani e, buradaki kritik olan durum, siz boyun eğdikçe evet tamam olur fark etmez ya çok affedersin çok özür dilerim gibi bir tepki verdikçe narsistik yapı size baskı kurmaya devam edecek arkadaşlar. O yüzden artık korkmanıza gerek kalmıyordu. Yani bununla bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Yani başa çıkmaya çalışmanız gerekiyor. Adımlar atmanız gerekiyor. Hissiyatınızla ilgili, yaşadığınız durumla ilgili rahatsızlığınızı ifade etmeniz ve bunun size zarar verdiğini ve rahatsız ettiğini mutlaka karşı tarafa aktarmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunu yapmamıza yapmazsak eğer bu yapı devam ediyor. Yani anahtar kilit ilişkisi gibi birbirini destekleyen şeyler. Narsistin baskılayıcı tavrı sizin uyum sağlayıcı, her şeyi kabul eden tavrınız karşısında bu şekilde birleşiyor ve sürekli aynı örüntüye maruz kalıyorsunuz. Daha sonra ne yapabiliriz? İçimizdeki çocuğu anladık. Hissiyatlarımızla ilgili, rahatsızlığımızla ilgili net bir ifade etmek, sınır koymak. Ee, sınır çok önemli bir beceri arkadaşlar. Narsistin de en çok ihtiyacı olan şey. Çünkü narsistin e, çocukluk dönemlerinde çok sınır koyulan bir ortam olmamış olabilir. Yani istediği her şeyin yapılabileceğiyle ilgili bir ortamda yetişmiş olabilir. O yüzden bir küçük çocuk olarak ya da bir birey olarak hepimizin bir sınıra ihtiyacımız var. Yani birilerinin bize e, sınırla ilgili bir şeyler söylemesi gerekiyor. İşte psikoterapi seanslarındaki sınırlar neler oluyor? İşte bir saat benim görüşmelerim. Bir saat sürüyor. Ee, Daha sonra işte uyguladığım terapi ekolüne göre ben ilerliyorum. Şema terapiye göre çalışıyorum. Bunlar mesela birer sınır ya da işte görüşme saatimiz, o saatin içerisinde gelmesi, danışanın gitmesi, e, vaktinde geliyor olmasa, Ee, işte terapiyi baltalamamaya çalışması, yani baltalamaması, hedef doğrultusunda ilerleyebilmek. Ee, yani bunları e, sınır olarak düşünebilirsiniz. O yüzden bu sınırları söylediğimizde insanların kafası da gayet açık, net oluyor. Yani şöyle düşünün, saatimiz belli değil, ne kadar konuşacağımız belli değil. Hani bu çok e, böyle insanın zihnini rahatsız eden bir şey olur. Siz kendiniz için düşünün, hani bana geleceksiniz diyelim. E, saatim belli değil, ne kadar ödeyeceksiniz o belli değil, e, ne kadar duracaksınız o belli değil, hangi konu üzerinde konuşacaksınız o da belli değil. Yani ne kadar kendinizi kötü hissedersiniz, değil mi? O yüzden yani siz de ikili ilişkilerinizde belli sınırlar koymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu sınırlar olmadığında narsistik yapı orada dağılıp gidebiliyor. Yani sizin bu sefer her şeyinize karışmaya başlıyor. Her şeyinizle ilgili, yaptığınız her davranışınızla ilgili müdahale etmeye devam ediyor. O yüzden orada bunları fark ettikçe rahatsızlığınızı, duygunuzu, sınırınızı net bir şekilde narsiste karşı söyleyebilmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ee, peki sizin deneyimleriniz neler oluyor? Ee, özellikle böyle narsist size karşı yüksek bir ses tonu kullandığında bedeniniz nasıl tepki veriyor? Gerçekten orada korku hissediyor musunuz? Ee, aman sorun çıkmasın, daha çok büyümesin, ne diyorsa yapıvereyim e, gibi bir tepkiyle mi, e, bir davranışla mı narsiste karşılık veriyorsunuz? Ee, yoksa o sınırlarınızı net bir şekilde ifade edebiliyor musunuz? Hissettiğiniz duygunuzu ona karşı açıkça söyleyebiliyor musunuz? Ve e, yaptırım, sınır koyabiliyor musunuz narsistle olan ilişkinizde? E, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar cevaplarınızı. E, eğer beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.